Üzüntüyü Bırak, Yaşamaya Bak. Yazarımız Dale Carnegıe. Ben Emine Uğur. Bugün 4. bölüm huzurlu ve mutlu olmanızı sağlayacak zihinsel bir tutum geliştirmenin 7 yolu. Bugün 15. madde, size 1 milyon dolar verseler elinizdekileri verir miydiniz maddesini okuyacağım. Harold About'u yıllardır tanırım. Harold, Missouri'de oturuyordu. Benim konferans danışmanlarımdan biriydi. Bir gün Kansas City'de karşılaştık. Beni arabasıyla Belton'daki çiftliğime götürdü. Yolda kendisine üzüntüyle baş edebilmek için ne yaptığını sordum. Bana asla unutamayacağım ilginç bir öykü anlattı. Eskiden her şeye üzülürdüm, dedi. Ancak bir gün caddede yürürken karşılaştığım manzara beni bütün üzüntülerimden uzaklaştırdı. Her şey 10 saniyede oldu. Ama o 10 saniye içinde nasıl yaşanması gerektiği konusunda son 10 yılda öğrendiğimden daha fazla şey öğrendim. 2 yıldır web sitede bir bakkal dükkanı işletiyordum. Ancak hem bütün birikmiş paramı kaybetmiştim hem de yıllarca ödemekle bitiremeyeceğim kadar borcun altına girmiştim. Dükkanım bir önceki cumartesi günü kapatılmıştı. Ben de Merchants and Miners Bankası'na kredi çekmeye gidiyordum. Böylece Kansas City'ye gidip kendime yeni bir iş arayabilecektim. Dalgın dalgın yürüyordum. Her şeyimi, hayata olan tüm bağlılığımı ve savaşma gücümü kaybetmiştim. Birden karşıdan bacakları olmayan bir adamın geldiğini gördüm. Adam altına tekerlek görevi görecek patenlerin yerleştirilmiş olduğu tahta bir platformun üstünde oturuyordu. İki elinde tuttuğu ahşap blokların yardımıyla ilerliyordu. Ona rastladığımda karşıdan karşıya henüz geçmişti. 5-6 santimlik kaldırım taşının üzerine çıkmaya çalışıyordu. O sırada beni gördü ve içtenlikle gülümsedi. "Günaydın, ne güzel bir sabah değil mi?" dedi neşeyle. Ona bakarken birden aslında ne kadar zengin olduğumu fark ettim. İki bacağım vardı ve yürüyebiliyordum. Kendime acıdığım için kendimden utandım. O adam bacakları olmadığı halde neşeli, mutlu ve güven dolu olabiliyorsa ben de olabilirdim. İçimin rahatladığını hissettim. Bankadan 100 doları nasıl isteyeceğimi düşünürken artık 200 dolar isteyecek cesareti bulmuştum kendimde. Kansas City'ye iş aramaya gideceğimi söylemeye çekiniyordum. Ama artık bunu rahatlıkla söyleyebilirdim. İstediğim krediyi aldım ve iş buldum. Şimdi banyodaki aynamda şu sözler yazıyor. Ben de her sabah tıraş olurken bunları okuyorum. Rastlayana kadar bacakları olmayan bir adama üzülüyordum ayakkabı alamıyorum diye ayaklarıma.
Eddie Rickenbacker'a Pasifik Okyanusu'nda kayboldukları sırada 21 gün boyunca bir salın üzerinde arkadaşlarıyla birlikte oradan oraya sürüklenirken aldığı en önemli dersin ne olduğunu sormuştum. Bu deneyimden aldığım en önemli ders şu oldu, dedi. İnsan yiyecek yemek ve içecek su bulabiliyorsa hiçbir şeyden şikayet etmemeli. Time dergisinde Guadalcanal'da yaralanan bir subay ile ilgili bir makale yayımlanmıştı. Bir şarapnel tarafından boğazı yırtılan subaya 7 kez kan nakli yapılmıştı. Subay doktoruna bir not yazmıştı. "Yaşayacak mıyım?" diye sordu. Doktor evet diye karşılık vermişti. Bunun üzerine subay bir başka soru sormuştu. Konuşabilecek miyim? Doktorun yanıtı yine evet olmuştu. Subay bu kez şunları yazmıştı. O halde ne halt etmeye endişeleniyorum ki? Siz de neden durup kendinize bu soruyu sormuyorsunuz? Ne halt etmeye endişeleniyorum ki? Siz de endişelenip üzüldüğünüz şeyin nedenli basit ve önemsiz olduğunu göreceksiniz. Yaşamımızdaki şeylerin %90'ı doğru, %10'u yanlıştır. Eğer mutlu olmak istiyorsak yapmamız gereken şey %90'lık doğru bölüme konsantre olmak, %10'u oluşturan yanlış şeylere boş vermektir. Üzülmek, acı çekmek, ülsere yakalanmak istiyorsak bu kez %10'u oluşturan yanlışları önemseyip %90'ı oluşturan doğruları ise tamamen göz ardı etmemiz yeterli olacaktır. İngiltere'deki Cromwell Lisesi'nin duvarlarında düşün ve şükret sözcükleri yer almaktadır. Bu sözcükleri kalplerimize de yazmalıyız. Sahip olduklarımızı düşünüp bize verdikleri için Tanrı'ya şükretmeliyiz. Gulliver'in Gezileri adlı kitabın yazarı Jonathan Swift, İngiliz edebiyatının en karamsar yazarıydı. Doğduğu için öylesine üzgündü ki doğum günlerinde karalara bürünüyor ve oruç tutuyordu. Bütün bu karamsarlığına karşın yine de neşe ve mutluluğun insan sağlığı için nedenle önemli olduğunu biliyor ve bunu sık sık dile getiriyordu. Dünyadaki en iyi doktorlar Doktor Perhiz, Doktor Sükunet ve Doktor Neşe'dir diyordu. Bizler sahip olduğumuz inanılmaz zenginlikleri bir an bile unutmayarak Doktor Neşe'nin hizmetinden yararlanabiliriz. Çünkü Ali Baba'nın hazinesinden bile daha fazla zenginliğe sahibiz. Gözlerinizi 1 milyar dolara satar mıydınız? Ne pahasına olursa olsun bacaklarınızı verir miydiniz? Ellerinizi, kulaklarınızı, çocuklarınızı, ailenizi, sahip olduğunuz diğer şeyleri düşünün. Dünyanın tüm altınlarını verseler bunların herhangi birinden vazgeçebilir miydiniz?
Elbette hayır. Bunun farkında mıyız? Hayır. Schopenhauer'ın söylediği gibi her sahip olamadıklarımızın farkında oluruz. Sahip olduklarımızı gözümüz görmez. İşte dünyadaki en büyük trajedi de budur. Dünyadaki tüm savaşlara, felaketlere neden olan şey de bu düşünceden başka bir şey değildir. Bu düşünce John Palmer'ın da normal genç bir adamken yaşlı, huysuz bir ihtiyara dönüşmesine neden olmuştu. Bunu biliyorum çünkü bana kendisi anlattı. Bay Palmer New Jersey'de yaşıyor. Bana şunları anlatmıştı. Ordudan döndükten kısa bir süre sonra kendi işimi kurdum. Gece gündüz çalıştım. Her şey çok iyi gidiyordu. Ama sonra sorunlar başladı. Malzeme alamamaya başlamıştım. İşi bırakmak zorunda kalmaktan korkuyordum. Öyle üzülüyordum ki birden yaşlanıp huysuz bir ihtiyar oluverdim. Öyle aksileşmiştim ki o zamanlar bunun da farkında değildim. Şimdi düşündüğüm zaman bunu fark edebiliyorum. Mutlu ailemi de kaybedecektim neredeyse. Sonra bir gün yanımda çalışan, savaşta yaralanmış bir genç bana, "Kendinden utanmalısın John," dedi. "Dünyada sorunları olan tek insan sen misin gibi davranıyorsun. Tut ki dükkanı kapatmak zorunda kaldın. Ne olacak yani? İşler yoluna girdiğinde yeniden açarsın. Şükretmen gereken çok şey var. Ama sen sürekli şikayet ediyorsun. Senin yerinde olmak için neler vermezdim ben biliyor musun? Bana bir bak. Sadece bir kolum var. Yüzümün yarısı da berbat durumda. Ama yine de şikayet etmiyorum. Eğer şikayet edip homurdanmayı kesmezsen yalnızca işini değil, sağlığını, evini ve dostlarını da kaybedeceksin." Bu sözler karşısında neye uğradığımı şaşırdım. Aklım başıma gelmişti. Sonunda değişmeye ve yine eski ben olmaya karar verdim. Bunu da yaptım. Arkadaşım Lucy Black sahip olamadıklarına üzülmek yerine elindekilerle mutlu olmayı öğrenmeden önce bir trajedinin eşiğinden dönmüştü. Lucy ile yıllar önce tanışmıştım. İkimiz de Columbia Üniversitesi'nde Gazetecilik Yüksekokulu'nda öykü yazarlığı eğitimi alıyorduk. Birkaç yıl önce Lucy hayatının şokunu yaşadı. O zamanlar Arizona Toskana'da yaşıyordu. Bana öyküsünü şöyle anlatmıştı. Çok yoğun bir yaşantım vardı. Arizona Üniversitesi'nde org dersleri alıyor, kasabada güzel konuşma, kaldığım yerde de müzik dersleri veriyordum. Bu arada partilere, danslara, ay ışığında atla gezintilere katılıyordum. Bir sabah rahatsızlandım. Kalbimden hem de. Doktor bir yıllık bir yatak istirahati gerektiğini söyledi. Bir daha eski gücüme kavuşabileceğim konusunda da hiçbir umut vermedi.
Bir yıl yatakta kalmak, hiçbir şey yapamamak, hatta belki de ölmek. Korkudan ölüyordum. Bu neden benim başıma gelmişti? Bunu hak etmek için ne yapmıştım? Durmadan ağlıyordum. Çok mutsuzdum ve isyan ediyordum. Yine de doktorun söylediklerini yaptım. Bir sanatçı olan komşum Bay Rudolph bana şunları söylemişti. Bir yıl yatakta kalma düşüncesi şimdi sana bir trajedi gibi geliyor. Ama öyle olmayacak. Düşünmek ve kendinle baş başa kalmak için bol bol zamanın olacak. Bu birkaç ay içinde ruhsal açıdan tüm yaşamında olduğundan daha çok gelişeceksin. Sakinleşmiştim. Yeni değer yargıları geliştirmeye çalıştım. Bol bol kitap okudum. Bir gün bir radyo yorumcusunun ancak bilincinizle var olan şeyleri ifade edebilirsiniz dediğini duydum. Daha önce de buna benzer sözler duymuştum. Ama bu kez bu sözler beni etkilemişti. Sadece yaşamak istediğim şeyleri düşünmeye başladım. Neşe, sağlık, mutluluk gibi şeylere. Kendime her sabah uyandığımda sahip olduğum şeylere şükretmeye zorladım. Hoş bir genç kızdım ben. Gözlerim görüyordu. Kulaklarım duyuyordu. Radyoda çok hoş bir müzik vardı. Okuyacak zamanım vardı. Güzel yiyecekler yiyebiliyordum. Dostlarım vardı. Öyle neşeliydim ve öyle çok ziyaretçim geliyordu ki doktorlar bir anda yalnızca bir ziyaretçi kabul edebileceğimi, bunun da belli saatlerde olacağını söylemek zorunda kaldılar. Bu olayın üzerinden yıllar geçti. Şimdi mutlu, hareketli bir yaşantım var. Yatakta geçirmek zorunda kaldığım o bir yıla çok şey borçlu olduğumu düşünüyorum. Arizona'da geçirdiğim en değerli ve en mutlu yıldı o. Her sabah sahip olduğum şeylere şükretme alışkanlığımı hala koruyorum. Bu benim en değerli alışkanlığım. Ölmekten korkmaya başlayana dek yaşamın ne demek olduğunu anlayamadığımı görüyor ve bunlardan utanıyordum. Sevgili Lucy, belki farkında değilsin ama sen de Dr. Samuel Jason'ın 200 yıl önce aldığı dersi almışsın. Her olayın iyi yönünü görebilmek, diyor Dr. Johnson. Yılda 1000 pound kazanmaktan iyidir. Bu sözlerin gerçek bir iyimser tarafından söylenmemiş olduğuna dikkatinizi çekerim. Bu adam 20 yıl boyunca açlık, sefalet ve gerilim içinde yaşamıştı. Sonunda kendi çağının en iyi yazar ve konuşmacılarından biri olup çıkmıştı. Logan Purcell Smith, hayatta iki hedef vardır. İstediklerini elde etmek ve elde ettiklerinin tadını çıkarmak. Ancak akıllı insanlar ikinci hedefe de ulaşabilirler, diyerek önemli bir hayat felsefesini birkaç sözcüğe sığdırmıştır.
Bulaşık yıkamayı bile bir zevk haline getirmeyi öğrenmek ister miydiniz? O halde Borgit Dahl'ın Görmek İstiyorum adlı kitabı tam size göre. Dahl yarım yüzyıl boyunca hiçbir şeyi doğru dürüst göremeden yaşadı. Yalnızca bir gözüm vardı, diyor Dahl. Ama o da korkunç bir biçimde hasara uğradığından yalnızca küçük bir delikten görebiliyordum. Bir kitabı görebilmek için yüzüme iyice yaklaştırıyordum, gözümü de olabildiğince sola kaydırıyordum. Ama Dahl, insanların kendisine acımasını ya da farklı davranmasını istemiyordu. Küçükken diğer çocuklarla birlikte seksek oynamak istemiş ama çizgileri göremediğinden bunu yapamamıştı. Bu yüzden diğer çocuklar evlerine gittikten sonra tek gözü ile çizgileri görebilmek için yerde emeklemişti. Okula gitmiyor, evde eğitim görüyordu. Bu arada Minnesota'daki AB Üniversitesi'nden mezun oldu. Columbia Üniversitesi Sanat Okulu'nda da master yaptı. Daha sonra Twin Valley köyünde ders vermeye başladı. Augustana Fakültesi'nde gazetecilik ve edebiyat profesörlüğüne kadar yükseldi. Aynı fakültede 13 yıl ders verdi. Çeşitli kadın kulüplerinde ve radyolarda kitaplar ve yazarlar hakkında konuşmalar yaptı. Dahl şöyle söylüyordu. Bilinçaltımda her zaman tamamen kör olma korkusu vardı. Bundan kurtulmak için neşeli, dolu dolu bir hayat yaşamaya çalıştım. 1942 yılında Dahl 52 yaşındayken bir mucizeyle karşılaştı ve Mayo Clinic'te bir ameliyat geçirdi. Şimdi eskiye oranla 40 kat daha iyi görebiliyordu. Önünde yepyeni, heyecan dolu ve çok güzel bir dünyanın kapıları açıldı. Artık bulaşık yıkamaktan bile zevk alıyor. Beyaz köpüklerle oynamaya başladım artık, diyor Dahl. Elimi daldırıyorum ve bir baloncuk yakalıyorum. Baloncuğu ışığa tutuyorum ve beliren muhteşem gökkuşağı renklerini inceliyorum. Artık lavaboda bulaşık yıkarken bir yandan da mutfak penceresinden dışarı bakıyor ve bir serçenin gri kanatlarıyla bembeyaz karların arasında uçtuğunu görebiliyorum. Sabun köpükleri ve serçeler ona öylesine büyük bir coşku verdi ki kitabını şu sözlerle bitirdi. Tanrım diye fısıldıyorum. Sana şükürler olsun. Sana şükürler olsun. Bulaşık yıkadığınız ve sabun köpüklerini ya da karlarda uçan serçeleri görebildiğiniz için Tanrı'ya şükrettiğinizi düşünebiliyor musunuz? Bizler kendimizden utanmalıyız. Aslında gözlerimizi sayısız güzelliklerle dolu bir dünyada geçiriyoruz. Ama bunları göremeyecek kadar körüz. Bunların tadını çıkarmayı beceremiyoruz. Eğer üzüntüyü bırakıp yaşamaya bakmak istiyorsak işte dördüncü kural. Sahip olduğunuz şeyleri görün, sorunları değil.
Evet arkadaşlar, bu güzel bölümü de bitirdik. Bir sonraki bölümümüzde 16. madde, kendinizi keşfedin ve kendiniz olun. Görüşmek üzere, neşeyle kalın.